Hepinize iyi günler. Ee, yirmi dört Nisan yine geldi. Bir bahar yağmuru gibi gelip geçecek. Şimdi bu yirmi dört Nisan'ın neler hissettirdiği, neler düşündürdüğü üzerine bir iki bir şey söylemek istiyorum. Birinci husus tabii ki coğrafi mekan farklılığı. Ee, sizler Türkiye'de, İstanbul'da veya başka yerlerde çok farklı bir e, dünya içerisinde, çok farklı bir atmosferde, çok farklı sorunları düşünerek şu anda beni dinliyorsunuz. Ben ise bulunduğum yerde öyle çok sizleri birincil elde ilgilendiren ve size birincil elde problem gibi gelen bir konuyla ilgilenmiyorum. Yani beni çok etkilemiyor. Sizin şu anda en büyük probleminizin Türkiye gibi bir ülkede tarihle yüzleşmeyi becerememiş, yüzleşmeyi yapmak isteyen insanların üzerine e, siyasi mekanizmalarla, cezai mekanizmalarla giden bir devletin varlığında siz her şeye rağmen böyle bir şeyi kutlamak istiyorsunuz, anmak istiyorsunuz. Yani ana problem bir fikir özgürlüğü, e, fikir özgürlüğü atmosferinde bunların konuşulması. Bende ise böyle bir, şu anda öyle bir ihtiyacım, öyle bir şeyim yok. E, bu nedenle beni e, anlayabileceğinizden kuşku duyuyor olabilirim. Yani kuşku duyuyorum ama buna rağmen gene bir iki bir şey söylemek istiyorum bir konuda çok önemli gördüğüm için. Şu anda bütün dünyada kovid on dokuz olayını yaşıyoruz ve bizler de Amerika'da, sizler Türkiye'de yirmi dört Nisan'ı şu anda e, anarken Covid'in e, bütün bu pandeminin bizim üzerine etkisini teknik bir arıza, teknik bir kaza gibi görüp e, dolayısıyla da bu kazaya rağmen ne bildiğimiz şekilde yirmi dört Nisan üzerine konuşmak istiyoruz. Bence bu çok problemli. Yani sanki hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey olmuyormuş gibi, şu anda hiçbir şey yokmuş gibi yirmi dört Nisan üzerine konuşabilir miyiz? Ee, ben konuşulamayacağı ve konuşulmaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer konuşursak kendimizi kandırmış, kendimize yalan söylemiş oluruz. Neden mi? Şundan dolayı, Birinci Cihan Harbi'ni hepiniz yeteri kadar biliyorsunuz. Birinci Cihan Harbi'nde insanların insanları öldürmelerini yeteri kadar okudunuz, biliyorsunuz. Birinci Cihan Harbi'nde işlenmiş büyük kitlesel katliamları biliyorsunuz. Ermeni soykırımını da bu çerçevede biliyoruz, konuşuyoruz. Peki toplam Birinci Cihan Harbi yıllarında bütün soykırımlar da dahil kaç milyon insan öldü?
Ve bu ölen insanı örneğin İspanyol gribinden ölen insanlarla kıyasladığımızda aradaki oran nedir? Herhalde yarısı kadar bile değil, daha da az, çok daha az. Ee, peki biz İspanyol gribini niye unuttuk? Niye hiç üzerine doğru dürüst konuşmayız, hatırlamayız? Ee, buradan şu andaki pandemiye gelmek istiyorum. Çok ciddi bir sorunla karşı karşıya insanlık. Kitlesel katliamlarda, bizim ilgilendiğimiz kitlesel katliamlar esas olarak insandan insana giden imhalarla uğraşır. İnsanın insana yapmadığı bir takım katliamları da doğal felaketler olarak görürüz. Ya unuturuz ya da ihmal etmeyi tercih ederiz. Bunun birinci nedeni biz e, aklın ürünü olan katliamları gündemimize aldığımızdır. E, reason, yani insan aklının ürünü olan cinayetler, toplu katliamlar bizi ilgilendirir. İnsanlar bir araya geliyor, belli bir toplum kuruyorlar. Bu toplumsal ilişkileri içerisinde bir grup insan diğer bir grup insana karşı bir takım kötülükler yapıyor ve biz bu kötülüklerin neden olduğunu, niçin olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Niçin anlamaya çalışıyoruz? Çünkü biz daha iyi, daha güzel bir insan topluluğu, toplumu kurmak istiyoruz ve bu daha iyi bir toplum için bir grup insanın öteki grup insana yaptığı kötülüklerin durdurulması ve ortadan kaldırılması gerektiğini düşünüyor ve tartışıyoruz. Onun için de bir takım moral ve etik değerler buluyoruz, geliştiriyoruz ve güzel bir toplumun, iyi bir toplumun bu moral ve etik değerler üzerinde yeniden örgütlenmesi gerektiğini tartışıyoruz. Ana kaygımız bu. Ben öyle düşünüyorum ki güzel bir toplum, insanların huzurlu bir biçimde bir arada yaşadığı iyi bir toplum arayışı eğer bizim hareket noktamız ise ve bu anlamda biz aklın ürünü olan büyük katliamlarla uğraşıyorsak, bence bu pandemiyi de böylesi büyük bir katliam olarak görmemiz gerekiyor. Şu anda biz insanlık olarak insanlığa yönelik aklımızın ürünü olan en büyük katliamı organize etmekle meşgulüz. Bu hastalığın, pandemik denen virüsün son elli yüz yıl içerisinde benzeri ortaya çıkmış birçok problemler gibi bizzat biz insanlarca yaratıldığını ve ortaya çıkartıldığını düşünüyorum. O halde iyi bir toplum arayışında görmemiz gerekiyor ki insanın insana yaptığıyla sınırlı bir soykırım, bir şiddet analizi tartışması çok eksik. Biz insanlar şu anda doğayı tahrip ederek ve tahrip ettiğimiz doğanın bizim yaşam koşullarımızı ortadan kaldırmasını da hedefleyen bir saldırısıyla karşı karşıyayız. Ve dolayısıyla doğaya yönelik yaşam tarzımızın, insan-insan ilişkilerimizin, kurduğu toplumsal yapımızın doğaya yönelik yaptığı bu tahribatı ve dolayısıyla insanlığa yönelik bu tahribatı ortadan kaldırmayı da araştırmamızın, ilgilenmemizin merkezine koymamız gerekiyor. Onun için de bu yirmi dört Nisan'da hiçbir şey olmamış gibi düşünmek ve yeniden yirmi dört Nisan üzerine eski alışkanlıklarımızla konuşmak yerine acaba yirmi dört Nisan'ı daha büyük bir çerçeve içinde düşünerek insanlar bugüne kadar, belki son yüzyıla kadar veya bizler insanların birbirleri üzerine yaptıkları kötülükleri konuşuyor idik. Ama şimdi yirmi dört Nisanları bizim insan ırkının, insan cinsinin toptan imha edilmesine yönelik uyguladığımız şiddeti de içeren bir bakışa, görüşe ihtiyacımız var. yirmi dört Nisan böyle bir yerde anlamlı olur diye düşünüyorum. Birinci söyleyeceğim buydu. Bunun içinde, yani içinde yaşadığım anda benim hissettiğim bu, bu sizlere çok uzak ve yabancı bir şey olarak gelebilir diye düşünmüştüm. Ee, yani insanlık şu anda kendi yaşam koşullarını ihmal etme, imha etmede çok önemli ve çok ciddi bir sürece girmiştir. Ve muhtemel bu pandemi de ortadan kalktığında her şey gene normale dönecektir ve bizler eski alışkanlıklarımıza geri döneceğiz. Ama en azından düşünen insanlar olarak bu eski alışkanlıklara geri dönmenin mümkün olduğu kadar az olduğu, bir paradigma değişiminin mümkün olduğunca olabildiği bir tartışmayı, bir düşünmeyi geliştirebilirsek çok iyi olur diye düşünüyorum. Birinci söyleyeceğim bu. Eğer vaktim kaldıysa ikinci konu yirmi dört Nisan'a ilişkin bu yıl ne söyleyebiliriz? Türkiye'nin e, siyasi atmosferiyle bağlantılı ve ilintili olarak. Vallahi e, bir tek kısaca Hrant Dink'i anmak istiyorum. Onun o yirmi üç buçuk Nisan e, keşfini, icadını. Biliyorsunuz Hrant çok güzel bir yirmi üç buçuk Nisan yazısı yazdı. yirmi üç buçuk Nisan'a ilişkin iki tane ana fikri vardı. İki önemli olaydan söz ederdi. Birincisi yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı, ikincisi yirmi dört Nisan Ermeni Soykırımı'nın yıl dönümü, anı, anılacağı yıl. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı her Türkiye'li gibi severek kutlamak istiyor. yirmi dört Nisan'da ise bir milletin toptan imhasının üzüntüsünü yaşıyor. Acaba diyor Hrant, bu ikisini birlikte düşünmek mümkün değil mi? Ve sonra çok hoş, mucizevi bir buluş yapıyor. yirmi üç Nisan gecesi diyor gerdeğe indiğim gündü ve belki de diyor ilk çocuğumuzun hayata başladığı andı. Ve bu mucize doğuş anı diyor belki de yirmi üç buçuk Nisan'dı. Yani yirmi üç buçuk Nisan Hrant için yirmi üç Nisan'la yirmi dört Nisan'ın buluşma anı. Şimdi ben buradan hareketle bu yirmi üç buçuk Nisan'ın bir yeniden doğuş anlamında düşünülmesi gerektiğini önerirken ve söylerken Türkiye'nin bugünkü koşullarına bağlı olarak bu öneriyi yapıyorum. Biliyor musunuz, yirmi üç Nisan ve yirmi dört Nisan'ı birlikte düşünmek mümkün mü? Bu ikisini birlikte anlatacak bir kuruluş hikayesi mümkün mü? Evet, Türkiye'nin gelip tıkandığı nokta bu. Bana sorarsanız bugünkü en büyük siyasi problem, Türkiye'nin yeni bir kuruluş hikayesine ihtiyaç duyduğudur. Toplumlar bir arada ancak ve ancak çok güzel kuruluş hikayelerine sahiplerse bulunurlar. Hepiniz bu zamanlarda belki Harari'yi okuyorsunuzdur. Onun en önemli tezlerinden birisi insanların diğer hayvan cinsleri, diğer ırklardan, diğer tür e, e, specieslerden farkının hikaye söylemek, hikaye anlatmak olduğu ve bu anlattığı hikayelere de başkalarını inandırarak bir arada yaşadığı tezidir. Türkiye bugün yeni bir kuruluş hikayesine ihtiyaç duyuyor. Türkiye'nin kuruluş hikayesi şu anda hepimizin bildiği yirmi üç Nisan'da, yirmi dokuz Ekim'de, on dokuz Mayıs'ta sembollenmiş olan o kuruluş hikayesi Türkiye'nin bugünkü ana problemidir.
Onun için de siyasetçiler hiçbir yeni bir şey söyleyemiyorlar. Yeni çıkan her siyasetçi bize eski kuruluş hikayesini tekrar ederek bizim geleceğimizi kurmaya çalışıyorlar. Oysa eski kuruluş hikayeleri üzerine kurulacak bir gelecek yok. Ben burada Alevi'yi, Sünni'yi, sağcıyı, solcuyu, İslamcısını, Kemalistini, sekülerini, muhafazakarını hiçbirisini ayırmıyorum. Diyorum ki Türkiye'nin büyük bir çoğunluğu farkında olsa veya olmasa bile hala o bizim ezberlediğimiz kuruluş hikayesi içerisinde bize yarını anlatmaya çalışıyorlar. Ama ben şu kanaatteyim. Bugünkü problemlerimizin ana nedeni, ana kaynağı bu kuruluş hikayesidir. Mustafa Kemal'in başarılı bir biçimde kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün hala bizim düşünce sınırlarımızı esas olarak belirleyen bir platformdur. Mustafa Kemal kendi döneminde bir takım sorunları tanımlamıştı. Bu sorunlara bağlı olarak bir takım soruları sormuştu ve bu sorduğu sorulara bir takım cevapları vermişti. Bugün diyorum ki o dönemin sorununun tanımlanması, o dönemin sorularının sorulması ve o dönemin sorularına verilen cevaplar bugünkü ana problemdir. O halde Türkiye'nin o kuruluş hikayesinin bir kenara bırakılması gerekiyor. Size yıkmaktan, karşı çıkmaktan falan bahsetmiyorum. Sadece bin dokuz yüz yirmilerde bu cumhuriyeti kuran ekibi huzur içinde yattığı yerde bırakınız. Onların arkasına saklanmaktan vazgeçiniz. Sağcısı, Kemalisti, solcusu, Alevisi, Sünnisi olarak çıkın o arkasına saklandığınız Mustafa Kemal'den, çıkın o kurucu hikayelerden. Yok biz Türkler anti-emperyalist mücadeleler verdik, yok biz Türkler Anadolu'nun parçalanmasında kahramanca mücadele ettik. Bırakın bütün bu ezberlenmiş hikayeleri. Kürt arkadaşlara bakın. Onlar bu kuruluş hikayesini nasıl anlatırlar? Sadece kendilerine bu kuruluş hikayesinde yeteri kadar yer verilmediği için şikayetçidirler. Biz de kurulucuyuz. Bizi de bu kuruluş hikayesinde yeteri kadar anlatın. Bizim de kurucu olduğumuzu söyleyin. En büyük itirazları bu. Hayır. Bizim yeni bir kuruluş hikayesine ihtiyacımız var. Ve bu yeni kuruluş hikayesi Hrant'ın yirmi üç buçuğudur.
Bu yirmi üç buçukta, yani bu yeni kuruluş hikayesinde yirmi dört Nisan'ı da on dokuz Mayıs'ta birlikte anlatabilmelisiniz. Hepiniz sol cenahtan gelen arkadaşlar olduğunuz için söyleyeyim. Bu birlikte anlatmanın anlamı ne? Örneğin böyle bir kurucu hikaye anlatın ki bana, bu kurucu hikayenin bir parçası olarak Kuvayi Milliye, Deniz Gezmiş, Tahako, Türkiye'nin devrimcileri diye bir şeyden konuştuğunuz zaman, Mustafa Kemal diye bir şeyden konuştuğunuz zaman, aynı şekilde Andranik'i, Asala'yı da eşit ve eşdeğer düzeyde ele bulacak, ele alacak ve anlatacak bir hikayeniz var mı? bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağına, Deniz Gezmiş'ine, onların genç, diğer dinamik insanlarına büyük hayranlık ve özgüvenle bakıp onları hakikaten saygıyla anıyor olabiliriz. Peki aynı bakışı, aynı yaklaşımı Asala'ya da gösterebilir misiniz? Şundan dolayı söylüyorum. Yani bunu e, büyük ölçüde sol cenahtan gelen insanlar olarak olduğunuz için. Asala'yla Dev-Genç arasında aslında büyük bir fark yok, biliyor musunuz? İkisi de her iki ayrı ulus grubunun içerisindeki genç, dinamik bir kesimin kendi kurucu babalarıyla kurdukları ilişki tarzı üzerinden bir şeyler söylediler. Özet. Bu sadece bir örnekti. Bunu bütün bir bölgemize yaymanızı öneririm. Bizim bölgemizde ve Türkiye'de barış ve huzur içinde yaşayabilmemiz için, gelecek güzel bir toplum kurabilmemiz için yeni bir kurtuluş hikayesi söyleyebilmemiz ve yazabilmemiz gerekiyor. Bunun için de ezberlediğimiz eski kurtuluş hikayesini saygıyla bir kenara koymamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.